Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda 7-13 Kasım haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. 8 Kasım Salı günü bir ay tutulması var. Her burç için ayrıntılı kanalımdan dinleyebilirsiniz. Ayrıca bu videonun açıklama kısmını da linkini ekleyeceğim. Evet, pazartesi günü Ay Boğa burcunda ilerleyecek. Sizin de birinci evinizde ilerleyecek. Daha doğrusu pazartesi Salı günü sizin gündeminizde olanlar. Daha çok kendinizle ilgili gündemleriniz olacak. Tabii Ay Boğa burcundayken daha çok madde odaklı, keyif yapma, yeme içme odaklı olabiliriz. Boğalar zaten hani bu konuda herhangi bir yöneticileri farklı çalışmıyorsa genel olarak boğalar zaten damak zevkleri çok güçlüdür. O yeme dürtüleri çok güçlüdür. Burada iki gün dikkat etmekte fayda var. Öyle diyete falan bugün başlamayın mesela. Pazartesi, salı günü başlamamanızı tavsiye ederim. Birinci evinizde ilerleyeceği için daha çok kendinize odaklanma, hayatınıza odaklanma. Ben ne yapıyorum, nereye gidiyorum, benim hayatım nereye gidiyor, ne yapmalıyım, nasıl ilerlemeliyim ya da işte sağlığınızla ilgili konular, bunlarla ilgili ya da görünümünüz gibi konulara birazcık daha odaklanabileceğinizi gösteriyor. Burada yöneticisi Venüs'e baktığımız zaman aslında gündemin daha çok hani sizin kendinize bakma, kendinizle ilgilenme sebebinizin aslında daha çok evliliğinizle ilgili veya ikili ilişkilerinizdeki sorunlarla ilgili veya işte ortaklığınızdaki sorunlarla ilgili konular olacağını gösteriyor. Venüs'ün burada çok sağlıklı olmadığını görüyoruz. Hem yanık hem Akrep Burcu'nda zararda bir Venüs var. Ve doğal olarak hani kendinizi çok iyi ifade edemiyor da olabilirsiniz eşinize, ortağınıza veya ikili ilişkilerinizde veya kendinizi ifade etmekte sorunlarınız olabilir. Bu alanla ilgili bazı gerginlikleriniz olabilir pazartesi ve salı günü. Ayrıca Venüs'ün Satürn'le de bir kare açısı var. Yine burada bize neyi gösteriyor? Yine eşle, ortakla, kendinizle, kendi duygusal durumunuzla ilgili gerginliklerinizin olabileceğini gösteriyor. Venüs zaten sizin 6. evinizin de yöneticisi. Yani günlük rutin hayatınız, günlük düzeninizle ilgili evliliğinizde bazı sorunlar olabilir. İş hayatınızda Ki konularla ilgili ortağınızla bazı gerginlikleriniz olabilir. Yani burada hani öyle ki bu gerginlik sizin toplumsal statünüzü, evliliğinizi veya kariyerinizi ciddi anlamda etkileyebilir. Hatta bazı kopuşlar dahi olabilir. Çünkü buradan aslında Venüs'ün bir de Uranüs'e karşıt açısı var. Yani aniden yaşadığınız bir sorundan kaynaklı hani bir anda karar alıp bazı kopuşlar bile, ayrılıklar bile olabilir. O yüzden biraz pazartesi, salı günü dikkat etmekte fayda var. Bu hafta zaten Satürn sahnede, Uranüs sahnede, birazcık dikkatli olmamız gereken bir hafta. Salı gününe geldiğimiz zaman, Salı günü saat 2'de Boğa burcunun 16 derecesinde bir ay tutulması gerçekleşecek. Sizi çok fazla etkileyecek bir ay tutulması. Hayatınızda önemli bir gelişme yaşanabilir. Tabii bunun ayrıntılarını dediğim gibi kanalımda anlattım, dinleyebilirsiniz. Sizin birinci evinizde ve yöneticisinin de aslında burada nedir? Yine bakın 7. evinizde olduğunu gösteriyor. Yani evliliğinizle ilgili ani gelişmeler, ortaklığınızla ilgili ani gelişmeler olabilir. Ve günlük rutin hayatınızdaki insanlarla ilgili ani gelişmeler olabilir ve ani bir kopuş, ani bir ayrılık gibi durumların olabileceğini gösteriyor. Evet, ayrıntılarını da kanalımdan dinleyebilirsiniz ay tutulmasının. Çarşamba gününe geldiğimiz zaman, evet, Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak çarşamba günü ve perşembe günü de yine İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Sizin de ikinci evinizde ilerleyecek. İkizler Burcu'ndayken duygular daha değişkenlik gösterebilir. Yazma, konuşma, haberleşme, mesajlaşma, trafik gibi iletişim konularımız yoğun olabilir. Sizin ikinci evinizde olacağı için gündeminizde çarşamba ve perşembe günü daha çok parayla ilgili kararlar, kazancınızla, aylık gelirinizle ilgili ya da gelirlerinizle ilgili diyeyim daha doğrusu, kazançlarınızla ilgili konularda bazı kararlar alabilirsiniz veya anlaşma, sözleşme gibi durumlarınız olabilir. Gündeminiz daha çok para konularının olacağını gösteriyor. Yöneticisi Merkür'e baktığımızda Merkür 7. evinizde. Yani yine daha az önce söylediğim gibi Merkür burada çok sağlıklı değil. Yerin altında, geçmişe takılmış, gergin, sinirli, şüpheli, konuşurken iğneleyici konuşan bir Merkür var.
Bu yüzden birazcık daha hani bu para konularının evliliğinizle ilgili olduğunu veya ortaklığınızla ilgili konular olduğunu bize gösteriyor. Veya mesela bir danışmanlık almak isteyebilirsiniz. Mesela yani sorunlarınızla ilgili bir danışmanlık almak isteyebilirsiniz. Mesela eşinizle bir aile terapisine gitmek isteyebilirsiniz. Bu alana da bir para harcayabilirsiniz gibi gündemlerinizde olabilir. Veya eşinizle bir para konusunda anlaşma, ortağınızla para konusunda anlaşma durumu olabilir. Perşembe günü, evet, Perşembe günü Merkür'ün Satürn'le bir kare açısı var. Venüs'ün de Neptün'le bir üçgeni var. Burada hani zihinsel olarak biraz daha zaten çok şüpheci, gergin, çok fazla geçmişi takılmış bir ruh halindesiniz. Özellikle de hani eşinizin bu halde olduğunu da gösteriyor. Eşinizin çok fazla geçmişe takıldığını, geçmişi çok fazla böyle masaya yatırdığını ve gergin olduğunu gösteriyor. Burada biraz hani o evliliğinizle ilgili bir gerginlik olabileceğini, tartışma olabileceğini, kendinizi bugün endişeli, kaygılı, huzursuz, gergin, sizin de eşinizin de biraz bu şekilde olacağını gösteriyor. Biraz keyifsiz, mutsuz, huzursuz hissedebilirsiniz. Çünkü Merkür sizin 5. evinizin ve 2. evinizin yöneticisi. Maddi konularla ilgili keyifsizlik, huzursuzluk, kendinizi iyi hissetmeme veya işte eşinizle, ortağınızla belki maddi olarak anlaşamama ve bunun sonucu böyle kendinizde bir huzursuzluk hissedebilirsiniz, mutsuzluk hissedebilirsiniz. 5. ev olduğu için çocuklarla ilgili bir gerginlik olabilir kendi aranızda. Evet, bu tarz konuları gösteriyor. Onun haricinde Venüs'ün Neptün'le bir üçgen açısı var. Burada hani o günlük hayatınızın, günlük rutin hayatınızın veya sizin işinizden kaynaklı evliliğinizde bir sorun olabilir. Bununla ilgili böyle biraz arkadaş çevrenizden bir destek gelebilir, bir yardım gelebilir. Ya da işte o evliliğinizdeki sorunları çözmek adına bazı destekler, yardımlar olabilir. Kariyerinizden gelecek bir para, evliliğinizdeki sorunları bir nebze olsun rahatlamanıza sebep olabilir. İşte geçmişten gelen bazı yardımlar, geçmişte yaptığınız dualar bir yardım olarak karşınıza çıkabilir burada. Bazı çözülmeler, rahatlamalar, anlaşmalar gibi durumlar olabilir bu süreçte. Siz birazcık daha yapıcı olabilirsiniz. Çünkü Venüs hani sizin de göstergeniz. Bu evlilikte hani sorunları çözmek adına sizin birazcık daha yapıcı olabileceğinizi de ve bir şeyleri toparlamaya çalışacağınızı da gösteriyor. Evet, Cuma gününe geldiğimizde, evet, Ay ile Mars arasında bir kavuşum açısı var, kavuşum enerjisi var ikinci evinizde. Burada duygularda bir hareketlilik, coşkunluk, heyecan, öfkelenmeye yatkınlık durumları olabilir. Ve parayla ilgili konularda bir karar alma, harekete geçme duygularınız yükselebilir. Hani ben para konusunda bir şey yapmalıyım, bir adım atmalıyım, daha çok kazanmalıyım gibi durumlar olabilir veya bir para harcama duygularınız da yükselebilir. Çünkü Mars ikinci evde para da harcattırır. Böyle zaten çok dengesiz de bir Mars var. Bazı harcamalarınız da olabilir. Onun haricinde yöneticiye baktığımız zaman Merkür zaten dediğim gibi 7. evinizde, yani evliliğinizi ilgilendiren bir konuda maddi alanda bazı hani adımlar atmaya, girişimlerde bulunmaya çalışma, bir anlaşma konusu eşinizle veya ortağınızla. Çünkü bu hafta Satürn de Uranüs de işin içinde. Ve yani ani gerginlikler, Mars var işin içinde. Çünkü hani Mars'ın da retro durumu var. Bir anda böyle ani kararlarla bazı birliktelikler, ortaklıklar bir anda kopabilir. Boğaların bu anlamda dikkat etmesi gerekiyor. Ani kararlar almaması gerekiyor. Burada tabii hani bir para harcama durumu veya parayla ilgili kararlar, adımlar, bir hareketlilik olabileceğini gösteriyor. Ortağınızla ilgili de gündemler olabilir. Tabii Merkür burada iyi değil, her zaman için söylüyorum. Doğru karar alınacak bir zaman değil. Tabii burada Güneş'in de Satürn'le bir kare açısı var. Bu da Güneş bizim yaşam enerjimizi de ifade ediyor. Babayı ifade ediyor, kadınlar için eşi ifade ediyor. Burada yine eşle, babayla veya sağlığınızla ilgili bazı gerginlikler olabilir. Tabii burada sizin 7. evinizi ifade ettiği için evliliğinizle, ortaklığınızla ilgili yine Satürn kariyer evinizde, toplumsal statünüzü gösteren evde burada hani bir gerginlik olabileceğini, bir kaygı, endişe, huzursuzluk, mutsuzluk gibi konular. Güneş burada sizin 4. evinizin yöneticisi. Birazcık da ev, aile, yuva konuları ile ilgili, belki bir taşınmakla ilgili, adres değiştirmekle ilgili hani evliliğinizde bazı sıkıntılar, kaygılar, gerginlikler olabilir. Ama bu konuların her zaman için söylüyorum. Bakın bu Kasım ayı akrep enerjisi çok yoğun. Yani geçmiş konular, Yani akrepler takıntılıdır. Geçmişi çok fazla düşünür. Neden burada özellikle geçmiş vurgusu var? Çünkü işin içinde güney ay düğümü var. Yani akrep zaten hani olana bitene takar. Bir de güney ay düğümü ne yapıyor? Geçmiş konuları tekrar tekrar önümüze çıkarıyor. Bu yüzden herkes de bu dönem bir kendi kendine konuşma, gerginlik, mutsuzluk, böyle onu niye dedi, onu niye yaptı, ben niye demedim gibi gibi böyle geçmişe takılı olma durumu var. Bu da ne yapıyor? Kişilerin daha fazla gerginleşmesine, Mars'ın, Merkür'ün etkisiyle de anlık kararlar alıp kopuşların yaşamasına sebep olabileceğini gösteriyor. Birazcık daha hani konuşmalara, davranışlara dikkat etmek lazım. Psikolojik sağlığınıza dikkat edin bugün. Huzursuz, endişe, kaygı durumlarınız olabilir. Özellikle de eşin olabilir. Eşin durumuna dikkat etmek gerekiyor. Evet, onun haricinde bugün zaten ayın Neptün'le de bir burada aslında kare açısı var. Duygusal belirsizlik, duygusal dağılmalar olabileceğini de gösteriyor. Cumartesi gününe geldiğimizde, evet, Ay Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Bugün evinizle veya ailenizle ilgilenmek isteyebilir. Daha duygusal, daha yardımsever bir ruh halinde olabilirsiniz. Üçüncü evinizde ilerleyecek. Cumartesi ve pazar günü evinizle, ailenizle ilgili bazı kararlar almak isteyebilirsiniz. Onlarla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Kısa bir seyahate çıkabilirsiniz. Veya bir anlaşma, sözleşme durumlarıyla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Hani eğer böyle bir karar alırsanız bir boşanma gibi, yani ben ne yapmalıyım? Hani nasıl olacak, nasıl gidecek gibi. Birazcık daha ama olaylara duygusal yaklaşacağınızı gösteriyor. Daha duygusal, daha hassas, daha kırılgan bir ruh halinde olabilirsiniz bugün. Biraz daha hani konuşmak isteyebilirsiniz. Hani konuşarak halledelim duygu durumunda olabilirsiniz bugün. Diğer taraftan Merkür'ün Neptün'le üçgen açısı var. Kapandı. Merkür'ün Neptün'le bu açısı zihinsel olarak daha geçmişi düşünen, geçmişi takılı bir ruh halindesiniz zaten. Daha böyle hani sürekli bir hesaplaşma, şüphecilik, iğneleyici konuşmalar olabilir. Kendinizle çok konuşuyor olabilirsiniz. Ancak Neptün'ün yardımıyla burada bir destek gelebilir size arkadaş çevrenizden, sosyal çevrenizden Veya işte ne bileyim internet üzerinden, sosyal medyadan alacağınız bir seans çalışması size çok iyi gelebilir gibi. Arkadaşlarınız size yardım edebilir. Geçmişte bakın Neptün burada retro, yaptığınız yardımlar, geçmişte yaptığınız dualar burada sizin karşınıza çıkabilir. Daha yapıcı, daha duygusal, çünkü bu bir su üçgeni, konuşabilirsiniz bugün. Daha olumlu, pozitif hayaller kurabilirsiniz geleceğinizle ilgili, gelecek planlarınızla ilgili bu evliliğinizde. Bugün birazcık daha hani böyle biraz yapıcı bir gelişme olabilir. Özellikle de para konuları ile ilgili, çocuklarla ilgili daha olumlu hayalleriniz ve konuşmalarınız olabilir. Pazar gününe baktığımız zaman, evet, Venüs Plüto arasında bir 60'lık açı var. Bu da aslında çabalarsanız, mücadele ederseniz bugün hani olumlu bazı gelişmeler yaşayabileceğinizi gösteriyor. İşte günlük rutin hayatınızı bir düzene sokma adına, eğer hani bununla ilgili bir sorunuz varsa, sizinle ilgili eşinizin rahatsız olduğu konular varsa, bunlarla ilgili konularda biraz mücadele ederseniz burada bir anlaşma, olayları bir yoluna koyma gibi durumların olabileceğini, parayla ilgili konular, işte günlük hayatınızla ilgili konularda bir hani düzelme olabileceğini gösteriyor. Ancak burada karşıda Lilith'i hiçbir zaman için unutmayın. Bakın bu 9. ev sizin eşinizin 3. evi, yani kardeşler. Karşıda Lilith var. Diyor ki eşinizin kardeşlerine, eşinizin komşularına, eşinizin yakın çevresine çok dikkat edin. Çünkü oradan gelebilecek tehlikeler var. Doldurmalar, sinsilikler, arkadan iş çevirmeler, kıskanmalar, kıskançlıklar. Bu yüzden hani bu kişiler eşinizi biraz etkileyebilir. Bu alana her zaman için dikkat etmeniz gereken bir süreç. Ve boşanmakla ilgili, hukuksal konularla ilgili, evliliğinizin gidişatıyla da ilgili endişe ve korkularınızın da devam edeceğini de gösteriyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir haftanız olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.